Evet abilerim, kardeşlerim, hepinize günaydınlar diliyorum. Güzel bir günden, güzel bir haftanın başlangıcından. Şimdi e, şu hayvanları görüp inşallah pazara da bir uğramayı düşünüyorum ama belki de uğrayamam. İşler biraz yoğun. <clears throat> Sılajımız azalmaya başladı arkadaşlar. Yani ciddi manada çok çok yemeye başladı hayvanlar. Yani <clears throat> üstünde fazla bir küflenme durumumuz olmuyor. Yani attığım şura. Küflenme durumumuz olmuyor ama bunun için tuz döküyorlarmış. Yani ben denemedim ama bir dahaki seneye denemeyi düşünüyorum yani. Üstüne tuz döktüğümüz zaman bu küflenme oranı düşüyormuş. Valla değerli kardeşlerim, hayat tuhaf gitmeye başlıyor. Yani herkes bir taraftan, herkes bir taraftan, herkes bir taraftan. Ya herkesin hayatı öyledir. Bir şey olduğu zaman yani e, güzel şeyler yavaş yavaş, kötü şeyler zang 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 hepsi bir anda, biri kolundan biri bacağından çeker ya. Aynı yani hep öyle oluyor. Özür diliyorum. Bazı insanlar kendilerini şey sanıyor ya. E, ben her şeyi yapayım abi. Adamı kırayım, inciteyim, senelerini yiyeyim, sırtına yük olayım, onu bir eşek gibi kullanayım. Ondan sonra ne olsun biliyor musun? Ondan sonra çıkayım, aradan birkaç sene geçsin. Geleyim, ha, hakkım sana helal olsun. La senin hakkın, sen bana hakkını helal etsen bile Allah senin ettiğin helalliğe hakkı kabul edecek mi? He? Zina var, uyuşturucu var, alkol var. Her bir götlekliği yapmışsın. Kendi vücudunun değer olmayan insanlar Allah katı da bana Allah'ın şey. Sen Allah'a ne zaman andın da Allah senin hakkını helal olmadığını sana soracak. Yani sen istediğin kadar hakkını haram et, helal et. Senin bir hakkın olsa ne olur, olmasa ne olur lan. Mevlam görüyor diye de buraya ufak bir not bırakayım. Yani arkadaşlar sadece bu işlerle uğraşmıyoruz yani. Ne kadar yavşak orospu çocuğu varsa onlarla da uğraşıyoruz. O yüzden dolayı yapacağımız hiçbir şey yok yani. Bir taraftan mücadeleye devam. Tepelere kar yağmış. Yani gördüğünüz gibi kafam gözüm şişti. <clears throat> Sıkıntıdan, stresten yani, başka bir şeyden değil. Sigaram da söndü bak, yanmamış bile. O bile yanmıyor. Kredi çekmeye gideceğiz inşallah. Bugün yine bankaya gideyim. Şimdi abiler, dün bir abim soruyor ya işte kredi çeksek faiz oranı nedir, nasıl halledeceğiz gibisinden. Arkadaşlar faizli krediye bulaşmayın. Bak ben bulaştım. Vallahi on beş on beş kilo verdim ya. Sıkıntıdan, stresten. Vallahi de öküz gibi deyim. Vallahi sıkıntı stresten. Ya insanı o kadar bunaltıyor ki, o kadar strese sıkıntıya sokuyor ki yani. E, aslında çekerken çok güzel her şey. Çektikten sonra bir film kopuyor. Bir on beş gün diyorsun ki ya işte çekmesem miydim. Ondan sonra parayı alıyorsun, kullanıyorsun iyi falan. Tam günü geldiği zaman ananı avradını ulan diyorum bu bankaların Allah belasını versin. Çünkü günü arkadaşlar yasal tefeciler yani. Bunu böyle düşünelim. Yani tefeci kadar oran koyar. Tefeci de bundan beş lira fazla koyar yani. O yüzden dolayı Banka işine elinizden geldiği kadar girmemeye çalışın. E niye? Çünkü iki ineğin varsa üç olsun diye bekleme, git bir işte çalış yani. Ya da o iki ineği de sat. Çünkü <clears throat> bir işin yoksa o çark dönmeyecektir. Çarkımızı döndürmemiz lazım. Yani iki sene önce baktığımız videolarda ben on tane gebe hayvanı, altı tane danayı bilmem neyi eski videolarda var. iki yıl, yıl önüne geçin. Burada baktığım hayvanları ben yüz elli milyara, yüz altmış milyara satmışım o kadar hayvanı. Aradan iki sene geçmiş. E, şimdi de yani bundan bir sene önce ben diyordum ki yani beş hayvan kurtarır, on hayvan kurtarır. Ama şu an öyle bir konuma geleceğiz ki on hayvanda, on beş hayvanda kendini kurtarmayacak. Baktığınız zaman on hayvan, on beş hayvana maliyet, sermaye bağla-, bağlamaktansa insanlar ne yapar? Götürür, faize yatırır. Oralarını da bilemiyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şöyle dedim, haftanın başlangıcı güzel bir video çekeyim abilerime, kardeşlerime. Biraz da böyle insanlara sitem edeyim dedim. Yani böyle bir şey yok abiler. Ee, şimdi seni kullanacaklar, yıpratacaklar, her yere götürecekler, işlerini yaptıracaklar. Bu sizin ailenizdir, akrabanızdır, arkadaşınızdır. Hiç fark etmez yani, sevgilinizdir. Sonuç olarak birileri bu dünyada erkeklerin omuzlarına biniyor yani. Allah'ım öyle yaratmış, hamdolsun ama ya taşıdığımız insanlar dönüp ondan sonra bir şey olduğu zaman bizi silkeleyince, anladın mı? Bu sizin akrabanızdır. İşte kimisi amcasını sırtında taşır, kimisi işte abisini sırtında, kimisi babasını, fark etmez yani. Ondan sonra da dönüp <clears throat> hiçbir şey olmamış ki sizi siktiri çalarlar, doğru mu? Ondan sonra sıkıntıyı siz çekersiniz, her şeyi çekersiniz. Aradan üç sene geçince ya benim işte hakkım sana helal olsun. Senin bana ettiğin haktan ne hayır bekliyorsun oğlum? Sen düne kadar kahpelik, kaşarlık yaparken, biz sıkıntıyı çekerken yanımızda olmayan insanlar bugün tutmuş işte e, bana sana hakkımı helal ediyorum. İşte şöyle böyle. Yani bunlara gerek yok abi. İnsanları üzüp kırıp incitip ondan sonra on sene sırtında yani bir yük olup ondan sonra da gelip <laughs> çok saçma geliyor bana. Ya işin aslı ben burada hani bir tane sizin ettiğiniz kötü yorumdan bile etkilenen bir insanım. Ne kadar da dışarıdan bakıldığı zaman sert mizaçlı böyle şey olsam da ciddi manada ufak şeylere takılıyorum arkadaşlar yani. Ufak olan olaylara da büyük mesela kolum kopsa o kadar takılmam yani. Şimdi büyük olaylar beni etkilemiyor. Ufak şeyler beni sarsıyor. <clears throat> Ufak laflar beni sarsıyor. O yüzden dolayı bir sitem edeyim dedim. Ya zaten sevenimiz de izliyor, sevmeyenimiz de izliyor. Buradan onlara da güzel bir gönderme olsun yani. <clears throat> Abiler, kardeşler, Soruyorsunuz işte hayat nasıl gidiyor abi? Evlenmeye düşünmüyorum abi ya da yorumlar geliyor abi. İşte şöyle oluyor böyle. Yani arkadaşlar iyi bir insan ciddi manada bulamadım. İnşallah Rabbim iyi bir birini çıkarır da şu piyasada şu şeylerde çok zor şartlarda sılacımız da bitiyor dediğim gibi. Dün e, işlerimizi hallettik. Şu arkadaki yer komple arpa ekeceğim. Bekliyoruz yani, yağmur yağdı. Yine video atarım. Abilerim, kardeşlerim biraz hastayım. Şuraya bir şuraya. Biraz böyle hastalandık arkadaşlar. Abilerim, dayılarım. Üstümüzde böyle bir yorgunluk, kırgınlık. Bir de insanların aziz Allah eden bir de insanların böyle çetlefesiyle uğraşmaktan inanın yoruldum, su taşıyorum. Dur şu suyu bir kapatayım. Yani cidden yoruldum. Bu makine de o kadar gürültülü çalışıyor ki. Yani ne varsa eskilerde var. Çiftli var, dörtlü var. Yine de ben tekliyle sağıyorum. Niye derseniz arkadaşlar daha iyi çekiyor. Süt noktasında daha verimli olduğunu düşünüyorum. Kendi görüşüm. Uzmanlar olarak ben <laughs> diyor ya, uzmanlar kim ben diye. Abilerim, kardeşlerim işte hastayım birkaç gündür video atamadık, kusura bakmayın. Bir de böyle insanların kahpeliğiyle sürekli uğraşıp duruyoruz. Onlarla e, bir, bir türlü bir şey yapamadık yani. Onlarla uğraşmaktan arpalar ekiyoruz, pancar yerlerini falan derken delliyoruz, soğuyoruz, ondan dolayı kilitleniyoruz kardeşlerim. Yapacak bir şey yok. Dayılar yakında yani pazartesi günü yine bir hayvan pazarına gidiyoruz. Nasip olursa yeniden bir sekiz dokuz tane otuz otuz beş litre süt veren hayvan toplamamız lazım. iki bin yirmi beşe bomba gibi girmemiz lazım. Böyle bir fikir analizi yaptım kendi adıma. Ne kadar doğru olur, ne kadar şey olur bilemiyorum ama düveleri satacağım. Yine <clears throat> yine kalacağım abi, bekle bekle bekle. Cidden yoruldum artık yani. Bekleyeceğim de bir şey olacak da. Şu hayatta işte beklemeyi hiç sevmiyorum. Allah'ım hep beni böyle bekleterek şey yaparak imtihan ediyor kardeşlerim. Bu imtihan dünyasında sürekli bir şeylerle imtihan oluyoruz yani. Be, zamanını beklemeyi bir şey yani bir şeyi beklemekten ne kadar çok nefret ediyorsam o kadar çok o şeyi bekliyorum ya. Bir saniye. Abi yüz seksen liraya inek mi olur? Tüccarlar, simsarlar, bu sözüm size kurban olduklarım. yüz seksen liraya inek mi olur? yüz kırka yüz kırk beşe alıyorsunuz, yüz seksene satıyorsunuz. Ha, herkes böyle değil. Tamam. Ama bu kadar fark olur mu abi? Bu bir ineği nasıl alacak abi? Biz parayı nasıl kazanacak abi? Millet bu parayı nasıl kazanıyor ben anlamıyorum. Ee, abilerim şimdi yeniden bir kredi işlemlerine başvuracağız. Yatırdığımız kredi yeniden çekeceğiz. Para yok dayılar, bir şekilde parayı çevirmemiz lazım. Yani para ne bankada dursun ne cebimizde dursun. İşte bilemiyorum, herhalde alıştık biz borçlu yaşamaya. Borçsuz olunca ben sıkıntılarım oluyor yani. Borcum olmadığı zaman dengem şaşıyor. Yeniden şu Borcumuzu kapatacağız. Hamdolsun gelecek biraz da param var. Ee, inşallah abilerimiz verirse onu da zamanında. Bayrağım mı kopmuş diyeceğim. Yeniden pazartesi günü, bugün günlerden cuma. Pazartesi günü inşallah mal toplamaya gideceğiz arkadaşlar. Yani bir yerde diyorum ki Esat kendi kendine oğlum girme bu işlere bulaşma yani bu kadar borca girme. Bir taraftan da diyorum ki yani bu dost görünümlü düşmanlardan Allah bizi korusun yani. Dosta düşmana çalışmaya devam yani ben o konuda o noktada böyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani dedemin dediği gibi düşmanı anca çalışmayla yıkabileceğiz. Biz de çalışmaya devam edeceğiz. Yani gözü olan olmayan herkes ya çok değişik şeyler arıyorum arkadaşlar. Bu aralar cidden bunalımın içerisindeyim yani. Yılan hep kendi içimizden çıkıyor yani. Bir kere de elin adamı bize taş atmıyor yani. Elde düşmanım gelip benim kapıma bir şey atmıyor, bir şey sıkmıyor. Hep kapımızı çalanlar hep kendi düşmanlarımız. Kendi içimizden olan insanlar. O yüzden dolayı ben onlara hiçbir şey demiyorum. Hepsi Allah'ından bulsun. Hepsi bak bazı insanlar o kadar çok üzüyorlar ki. Ya bunlar benim canım dediğim insanlar ya da kendi kanımdan insanlar o kadar çok üzüyorlar ki hiçbir şeyin farkına varmıyorlar. Ama Allah onların hepsinin hesabını ayrı ayrı soracak. Ayrı bir hesap var. Bir kulun bir de Allah'ın hesabı var. O zaman görüşecek. O zaman görüşeceğiz. Değerli arkadaşlar. İnek sekiz aylık oldu hala. Hala sağıyorum. Hala adam maşallah sütü. Yani bakıyorum şöyle bir. Günde bir öğün sağıyorum yine de süt veriyor arkadaşlar. Yani bu süt fiyatlarında artış oldu. Bir de artık para kendi işine başlayacağım. Daha büyük şeyler düşünüyorum. Bilemiyorum, Allah yardımcımız olsun. Bu hayvancılıktan önüme de bir şey olmuş. Hayvancılıktan hani sermaye olmayıp da elde bir para olmayıp da para çevirmek o kadar zor ki yani sürekli bir şeyleri ekleme peşindeyiz. Yani sürekli bir şey olsun, bir şey olsun, bir şey olsun. Sürekli katlanıyor. Ama işte para olmayınca da sıkıntı baba. Parayı nereden bulacak? Bu gençlik bu parayı nerede bulacak? İhtiyarlar bulamıyor ki gençler bulsun. Hı? Özür diliyorum. Tanrım ben sevdim. Yani biz parayı nasıl bulalım baba? Bak garip garip ne yapsın, çalışıyor. Yılbaşı yok, maaş yok, aybaşı yok. Ne yapsın? Şu videoyu kapatayım, yeniden başlayayım değerli kardeşlerim. Bir yerlerden bir şeylerden para çevirmesi o kadar zor ki arkadaşlar. Kapatmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Bir tarafta hayvanlar sayan, bir taraftan dedim hattınızı sorayım, şöyle güzel bir video çıkaralım. Ciddi manada parayı kazanan insanları ben harbi anlamıyorum yani. Faizden mi kumardan mı ben artık bir anlam çözüm veremiyorum. Ama e, krediyle de bir yere kadar gidiyor gördüğünüz gibi. Yani beni şöyle bir videolarımı izlerseniz hep bir borç ödemeyle hep bir ama hamdolsun ki hepsini de bu hayvancılık ve işte tarımla kapatıp yeniden bir şeyler yapma imkanımız oluyor. Allah yardımcısı olsun bu asgari ücretle veya başkasının yanında çalışan insanlara.
Eminim ki yani kendi kendim orada bir sene çalıştım. Kendim de öyle yaptım. Çıkarım kendi işimi kurarım. Her zaman söylüyorum arkadaşlar yani kimsenin lafına sözüne işte sen bunu yapamazsın. Sen işte ne anlarsın maldan, işte buzağdan ne anlarsın, şundan ne anlarsın diyen insanlara bakmayın yani. Bana da aynılarını diyorlardı. İşte yapamazsın, sen alışmışsın işte ezmeye, yemeye, gezmeye. Sen bir işi tutturamazsın. Herkes o noktada beni hor görüyordu. Yani sen e, durmazsın, işinin başında durmazsın. Bir gün Antalya'ya gidersin, bir gün oradan çıkarsın, bir gün buraya buraya gelirsin. Beni böyle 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 sürekli eleştirdiler. Sürekli de böyle yapacağım işlerde hep hayal olarak kaldı yani. Birkaç sene birkaç sene böyle kafamda ya işte acaba millet doğru mu diyor. Bu sefer de insanlara inanmaya başlıyoruz arkadaşlar yani. En e, iyi tanıdığımız veya en seven bizi böyle yanımızda olan insanlara illaki sözüne inanıyoruz yani. Onlar da söyleyince acaba dedim ben bu işi yapamam mı yapamam mı? Bir yerde dank etti başladı, iyi ki de başlamışız yani. Kardeşlerim siz de sakın yani şeyinizi kırmayın yani. Ne olursa olsun bir yerden başlamak lazım. Bir tane koyun, bir tane tavuk. Yani başlangıç adına kendi işinizi bırakmayın ya da hiç... Şimdi geçen televizyonda izliyorum, ev genci diye bir şey çıkmış abi. Özür dilerim. Ev genci diye bir şey çıkmış abi bu. Artık ya, o kadar kötü bir duruma, o kadar kötü bir hale geldik ki yani. İnsanlar artık evden çıkmamaya başladı. Bilgisayar oyunlarından işte anayı babaya çökmeye, şuna buna. Zaten ana baba diye bir şey kalmadı. Herkes yani büyütüyor, besliyor, kapıya salıyor, dövmeli. Sağda solda dolaşan çakallardan başka bir şey değil. Yani arkadaşlar Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bir yerden bir şekilde başlamak lazım. Umudunuzu kırmayın. Yani ben kendi geç, şöyle geçmişime bakıyorum. Klaptan, şuradan, buradan, gazinodan. Ben aslımı inkar etmiyorum. Ben yedim, içtim, gezdim. Ama yaptıklarımdan dolayı ciddi manada pişmanlık duyuyorum. Keşke o kadar gezip yemeseydim, daha önce bu işe başladım. Ama burada da tek şeyi, suçluyu kendi ailemde veya çevremde görüyorum. Çünkü hiç kimse demedi ki bana oğlum işte sen şunu şöyle yaparsın, bunu böyle yaparsın demediği için bence böyle olmadı. Çünkü bizi kimse gazlamadı yani. Biz hep kendimize gaz vererek ya da kendimiz bir şeyleri ya işte o şu şöyle olmazsa batarım abi. Batarsam şunlar olur. İşte şunu da başarabilirsem bunlar olur. İki seçenek var deyip girerek girmiş olduğum işlerde Mevlam hep yanımdaydı ve her zaman başarılı oldum. Ha borcumuz oldu, derdimiz oldu, çıkamadığımız anlar oldu, en kötü zamanlarımız oldu. Hamdolsun yine o durumları atlattık. Şu an bu sene diyordum ki ben ya bu sene öyle bir sıkıntı ki, öyle bir kaçtı ki bana diyordum. Ya ben hayvanlarımı satarım, bu durumdan çıkamam. Belli bir zaman alır bu durumu aşmam ama hamdolsun bir şekilde bir yerden Mevlam bir şeyler nasip etti. O oldu, bu oldu, şu oldu. Rabbimin hesabı gene her zamanki gibi doğrunun yanında oldu. Bizim kalbimiz temizdi bir şekilde belki birine verdiğimiz bir şeyden dolayı bizim önümüzü açtı. O yüzden dolayı arkadaşlar yani ben yapabilir miyim? İşte ailem ne der? Eşim bana kızar mı? Sevgilim şöyle olur mu? Kurmuş olduğunuz hayalleri bir kenara atın. Deyin ki yani ben bu zamana kadar artık bir şey yapamadım. Bundan sonra yapayım. Abi bu sizi yani kimi şöyle diyor yani ben işte bunu yapacağım da işte eve gideceğim de hanım ne der? İşte üstüm kokuyor, hanım istemiyor. Hanımı değiştir abi.
Bu benim işim, ben her zaman söylüyorum. Öyle bir şey yok yani, evlendin işte üstün kokuyor. Kardeşim beni sen caminin avlusunda tanımadın. Benim geçmişim bu, geleceğim bu. Para kazanmak istiyorsan tek çare hayvancılıkta. Ben size bunu söyleyeyim yani. Ya bakmayın, tamam kazanmadığı noktalar var. Ama paranız varsa paraya para kazanacağınız en kolay şey hayvancılıktır yani. Bunu e, ilerleyen zamanlarda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben konuştuğum zaman bana kızıyorlar. Ya sen böyle konuşuyorsun, insanlar yanlış teşvik ediyorsun. Abi yanlış yok yani. Benim, benim hiçbir şeyim yoktu. İki tane arabam, bir evim, ıvırım zıvırım, bunları sayabilirim. Hepsini hayvancılık sayesinde yaptım. Yani ben yaptıysam başkası da bunu yapmasını istiyorum. Ya başkasının işinde çalışın. Şunu şöyle yapın. Elin yumağı büyümez arkadaşlar. Bir yerde kendi şeyinize sağmanız lazım. İnşallah hepiniz de iyi yerlere gelirsiniz kardeşlerim. Öyle bir hatırınızı sorayım. Hem de şöyle bir güzel bir video atayım dedim. Allah'a emanet olun. Çok uzun tutmak istemiyorum videoları. Eski videolar var, bakıyorum onlardan da atayım mı bilemiyorum. Öyle kafam karışık. Bu aralar hastayım. Düzenim fazla yok. Varlığınız daim olsun. Şu hayvanlarımızı sağalım. Tarlaya geçeceğim. Allah'a emanetsiniz dayılarım. Görüşürüz. İşiniz rast gitsin.